Merhaba, benim adım Nur Hatun Güldalı. Aziziye Ortaokulu'nda 6A sınıfında öğrenim görmekteyim. Grup Dreamer'da takım üyesiyim.
Merhaba, benim adım Doğu Yasak. Aziziye Ortaokulu'nda 7C sınıfında öğrenim görmekteyim. Grup Dreamer takımında takım üyesiyim.
Merhaba, benim adım Viyan Bulut. Aziziye Ortaokulu'nda 7A sınıfında öğrenim görmekteyim. <clears throat> Grup Dreamer takımının bir takım üyesiyim.
Merhaba, benim adım Melisa. Aziziye Ortaokulu'nda 6A sınıfında öğrenim görmekteyim. Grup Dreamer'da takım kaptanıyım. Projemizin adı Can Bareti.
İş güvenliği günümüzün önemli konularından birisidir. Ülkemizde her yıl onlarca insan iş kazalarından dolayı hayatını kaybetmektedir. Bunların birçoğu engellenebilir. Yapacağımız projede işçilerin can güvenliğini akıllı sistemlerle takip etmeyi planlıyoruz.
İnşaatlarda, madenlerde, tersanelerde her yıl binlerce işçi hayatını kaybetmektedir ya da sakat kalmaktadır. Ancak bunların büyük bir çoğunluğu önlenebilir. Örneğin baretlere koyacağımız bazı sensörler sayesinde bulundukları ortamlarda gaz olup olmadığını tespit edebileceğiz.
Arkadaşlarımızın dediği gibi önlenebilen iş kazaları insan hayatı kurtarır. Bunun için akıllı baretlere koyacağımız sensörlerle tehlikeyi algılayabiliriz. İşçilerin sağlık durumlarını, günde kaç saat çalıştıklarını ve ortamda tehlike olup olmadığını tespit edebiliriz. Bütün bilgileri yapay zeka ile analiz edip birçok kazanın önüne geçebiliriz.
Bütün arkadaşlarımız fikirlerini söylediler. Projemiz birçok soruna çözüm getirecektir. Projemize destek vermenizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.